Nasıl haftalar bekliyor sizce Fenerbahçe'yi?
Ha, şöyle haftalar bekliyor. Emre Belözoğlu'nun sözünü ettiğin gibi kendi adını ortaya koydu. Herhalde yapabildiğine inandı ki yaparım diye işin başına geçti yalnız. Dün akşam bir parça bahsettim. Ali Bey'le yapmış oldukları imza töreninde formanın arkasında 2020-21 sezonu anlaşması yazıyordu. Yani 2021 Mayıs'ının 30'unda veya 15'inde biz Emre Belözoğlu'nun nasıl yola devam edeceğini bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bundan sonra devam eder mi? Ki devam etmesi için Taner o süreçleri daha iyi bilir. Pro lisans alması lazım.
<clears throat> Pro gerekiyor.
Gelecek seneden bahsediyorum. Pro lisans alması lazım. Emre Belözoğlu gibi bir karakter herhangi birinin altında yani olmaz. Bir diploma ile yapamaz. Emre'nin kendi alması lazım. İki, sportif direktörlük kariyeri devam edecekse yeni gelen hocanın belirlenmesi konusunda, takımın belirlenmesi konusunda tekrar Mayıs'larda, Nisan'larda. O yüzden çok zor bir dönem bekliyor. O büyük bir Fenerbahçeli olduğu için bu görevi kabul etti. Etmeyebilirdi fakat elini taşın altına koymayı tercih etti. Benim orada takıldığım bir tek şey var. Dün akşam biz program yaparken yoktu ama sonra ortaya çıktı. Kraft tekrar dönmüş. Yani Erol Hoca'nın ekibi diye bir cümle var ortada. Çok yanlış buldum. Yani Erol Hoca'nın ekibi gitti. Ama bu taraftaki ekip kaldı. O taraftaki ekip neydi? Bu taraftaki ekip niye gitti? Tekrar Kraft'ı niye aldık? Mesela takımın bundan sonra yaşayacağı kondisyon sorunlarından Pantelis Pantelopoulos'a mu döneceğiz ya kardeşim ne kadar iyiymişsin şu anda olmuyor diyeceğiz. Orada bir sportif karmaşa söz konusu olacak. Selçuk Şahin önceki gün mail yanıtlıyordu idari direktör olarak. Bugün eşofman giydi. Oraları anlamıyorum. Yoksa Emre Belözoğlu'nun yerinde hangi Fenerbahçeli olursa olsun belki görevi kabul ederdi ama 10 hafta sonra kendisinin kariyer planlamasının ne olacağını sanıyorum. Belki sevgili eşi biliyordur. Kendisi biliyor mu? Yani beraber biliyorlardır. Başka kimse biliyor mu bilmiyorum. Yani 2020-21 sezonundan sonra Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin spor direktörü olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz.
Belki Emre Belözoğlu'nun da kendisi de bilmiyor.
Belki planı vardır <laughs> belki.
Olabilir. Yani planı mutlaka vardır.
En fazla eşiyle paylaşmıştır diye düşünüyorum yani.
İsteği vardır, hayali vardır kesin. Ama nasıl bir gelecek onu bekliyor. Birçok şey Mayıs'tan sonra belli olacak.
Çok şanslı bir maçla başlıyor. Denizlispor Lig'in sıkıntılı takımlarından bir tanesi. Tıpkı Gençler Birliği gibi.
Evet.
Ama Gençler Birliği'nin ne yaptığını gördük
<laughs> Ama öyle yani.
Her sonuca açık bir oyun.
Ama öyle yani.
Turgay Demir.
Bence Sayın Ali Koç bir temizlik harekatı yapıyor. Bu da onun devamı. Erol Bulut'la olmayacağını kendisi de gördü. Görmemişti başta.
Hemen mi gördü abi? Daha önce görmüş müydü sen?
Yok.
Yakın dönemde mi gördün?
Yakın dönemde görmüştür bence ama şimdi başka bir şey daha göstermek istiyor bence. Emre Belözoğlu'na da olmayacağını göstermek istiyor. Ki seneye bu konular önüne çıkmasın diye bence. Hani iki ekip birleştiniz olmadı.
Teke indirdim.
Teke indirdim gene olmadı.
Hiçbirinizden bir şey olmazmış.
Bence öyle bir rahatlık ama Emre Belözoğlu konusunda yanılabilir yani. Yani bu kalan haftalardaki performans, baştaki performans çok üzerine çıkabilir. Göreceli olarak çıkabilir. Ben takımın da buna destek vereceğini düşünüyorum.
O zaman da teknik direktör Emre Belözoğlu mu, spor direktör Emre Belözoğlu mu yeni sezona başlayacak?
O tartışılır onun zamanı gelince ama burada ben Erol Bulut konusunda bunu biz çok tartışacağız. Erol Bulut da konuşacaktır. Yunan basından Alman basınına kadar konuşacaktır uygun zaman bulunca. Benim tavsiyem ona hiç boşuna konuşmasın çünkü bu görev kendisi de kabul teklif edildiğinde ben bunu hak ediyor muyum diye kendini sorgulamadı. Bir. Sanki 40 yıllık teknik adammış gibi hemen yani çok doğal karşıladı. Ben olsam 40 bin defa düşünürüm. Fenerbahçe'nin de sonunda gelirdi zaten. Genç bir teknik adam önü açık. Acaba erken mi diye bir sormalıydı. Bir. İki sormadı. Önüne konulan her şeyi kabul etti. Hiç kendini kandırmasın. Sportif direktörü kabul etti. Onun yardımcısını kabul etti. Selçuk İnan'ı kabul etti.
Kendi ekibinin parçalanmasını kabul etti.
Volkan Demirel'i kabul, hepsini kabul etti. Hepsini hiç. Yani önüne konulan kağıdı imzaladı. Sanki işkence altındaydı. Sanki işsiz kalmıştı. Sanki işte acından ölüyordu. Ben olsaydım ben bu şartlarda gelirim. Ya da beni bağışlayın ileride birkaç yıl sonra Fenerbahçe'ye daha faydalı olur. Aksi halde bu sene hem bana yazık olur hem Fenerbahçe'ye yazık olur diyebilseydi bugün yeni sezon için adı konuşulan ilk adamdı.
Bunu diyebilecek olgunlukta bir insan var mıdır? Vallahi diplomam yok.
Bunu diyen zaten sen de tabii gidersin.
Fenerbahçe beni çağırsa koşa koşa giderim teknik direktör olarak yani.
Ben de onu söylüyorum.
Yeterliliğim yok ama giderim yani.
Tabii çünkü gitme sebebin şu. Şöyle diyorsun. Şöyle bir amacın yok senin. Bir gün Real Madrid çalıştırmak, bir gün Milan'ı çalışmak bir amacın yok. Senin amacın şu. Ya ben Fenerbahçe'ye gideyim. Kovulsam ne olur, kazansam ne olur? Alacağım para bir çuval para. Kovsalar da alacağım.
Vallahi parayla ilgili hiçbir şey düşünmedim.
Yok, ben senden bahsetmiyorum. Artı omuzuma ben Fenerbahçe'nin hocası apoletini taktım mı? En az 10 sene bir daha da boşta kalmam. Hani bu ligde boşta kalmam. Fenerbahçe'ye çalıştırmışsa işte Kayseri'yi, Bursa'yı, Van'ı, Elazığ neyse teklif alırsın der. Bu küçük düşünce. Sen başarısız bir hoca mısın? Değil. Belli prensiplerin var mıydı? Sana göre vardı, bana göre yoktu. Anlatıyordum, vardı. Prensipleri olan hoca prensiplerinin hepsine aykırı olan bir anlaşmayı kabul eder mi? Demek ki prensipler orada avuta çıktı. Niye? Hayalin. Baba hayalin de hayalin atıyorum kırmızı X bir araba. Marka söylemiyorum, hayalin. Sen önüne attın kendini, ezdirdin ya. İçine binebilirdin.
Sendeki sorunun cevabı bende var.
Reddedilemeyecek bir teklif.
Bir hoca iki kere yaptı ama önce Taner konuşsun. Çünkü bir hoca onu benim bildiğim iki kere yaptı. İki büyük takıma yaptı.
Kim olduğunu az sonra soracağız.
Ben de bir tanesini biliyorum ama Mehmet abinin muhtemelen söyleyeceği şeyle aynı kişi olabilir. Şimdi şöyle, Erol Hoca'nın boş bir hoca olduğunu düşünmüyorum.
Çok da donanımlı bir teknik adam. Onunla ilgili de öyle ifade edeyim. Yakinen de nereden tanıyorum? Pro lisans kursunda ben eğitmen olarak gittiğim zaman Erol Hoca da orada kursiyer durumundaydı ve pro lisansını orada almıştı ve orada tanışmıştı kendisiyle. Ama böyle masasında çayını içtikten sonra onun fanı olanlar vardır ya, böyle o insanların öyle tipler vardır. Adamla bir yemek yer, ömür billah onu savunur sürekli. Öyle biri değilimdir. Erol Hoca'nın da çok hatası vardır. Gelirken ki bu süreçte bazı şeyleri kabul etmemesi gerekiyordu. Ben, mesela bu transferleri o yapmadıysa, senin transferin değilse, senin istemediğin tarzda adamlar geliyorsa kabul etmeyeceksin. Bu da bir gerçek. Erol Hoca'nın boş bir teknik adam olmadığı ama Fenerbahçe'nin de içinde çok ciddi boşluklar olması Erol Hoca'yı o boşlukların içine itti. Fenerbahçe teknik direktörü getirdi. En parlak o dönemin yerli teknik adamını getirdi. Boşta olan, gelebilecek adamı getirdi. Üstüne de parayla bitirebileceği transferlerin hepsini bitirdi. Piyasanın verdiği paranın iki katını verip, menajerlik bedellerinin iki katını verip, Mert Hakan Yandaş'ta olduğu gibi verip oyuncuları topladı. Buyur hoca dedi. Bu işin doğrusu bu muydu? Değil. Fenerbahçe'nin problemleri bir, zihinsel performans üstüne çalışma yapmadılar. İki, önleyici sakatlık üstüne çalışma yapmadılar. 30 tane sakat verir mi takım? 30 tane sakat verdi. 22 tane transfer yaptılar. 22 tane transferin bazıları hoca daha Alanyaspor çalıştırırken konuşulan isimlerdi. Transferler geldi. Bu işin doğal döngüsü nedir? Doğal döngüsünde hoca bir profil çizer. Sen o profile göre transferleri yapmaya çalışırsın. Olay da budur. Erol Hoca'nın da kabul etmemesi gereken noktalardan bir tanesiydi. Dördüncü nokta, hoca göreve gelirken ekibinin yarısını bıraktı ve sonra şu açıklamayı yaptı. Avrupa'da bu işler böyle oluyor dedi. Zaten kimse ekibini tamamen getiremiyor dedi. Şunun farkında değildi. Avrupa standartlarına göre iç yapılanması olan bir kulübe gitmedi. Yani
Ayrıca Avrupa'da bu işler de böyle oluyor zaten yani.
Avrupa standartlarına
Avrupa'da bütün transferler yapılınca başarı sonucu da gönderiyorlar yani. Orada da gönderiyorlar yani.
ekip olarak sen ekibinin yarısını bırakıyorsun, geliyorsun ve yanına gelen ekibinde dahil edilen insanların teknik adamlık deneyimiyle ilgili de problemleri var. Volkan Demirel'in ilk kariyer başlangıcı, Emre Belözoğlu'nun ilk kariyer başlangıcı, Aurelio'nun Çorumspor kariyeri var. Mehmet Yozgatlı zaten hocanın Alanya'dan ekibinde olan bir isim. Hocanın böyle yanındaki isimlerden bir tanesi. Bakın deneyimler gitti şu anda. Erol Bulut'la Mehmet Yozgatlı gitti. Şu an kulübe deneyimi Fenerbahçe'nin 150-160 maç falan. O da Mehmet Aurelio'nun Çorumspor kariyeri.
Kasımpaşa yardımcı antrenörlük. Önder Hoca'yla.
Yani
Sakaryaspor'da Tuncay Şanlı'nın yardımcısıydı.
bu seviyenin öncelikli olarak belli sınavları olması gerekiyor. Steven Gerrard'ın örneğin akademide çalışması gibi örnek veriyorum. Pep Guardiola olmadan önce Barcelona'nın akademisinde tezler yazdığı gibi, kitaplar çıkarttığı gibi bu seviyeye ulaşmak için öncelikli olarak belli bir stepleri, adımları geçmek gerekiyor. Fenerbahçe'nin hocalığı ya da Galatasaray'ın hocalığı, Beşiktaş'ın hocalığı öncelikli olarak belli sınavlardan geçmeyi gerektirir.